Davut amca, hileyle karşılaştım. Adam arabayı uçuruyor. Şimdi bak, iyi izle. İyi izle bak, uçurursa şimdi uçuracak bak hile. Uçur bakayım. Lan ne kadar hızlı gidiyor araba Davut amca, şuna bak. Hadi uçur bakayım işte Davut amca. Hileyle karşılaştım. Şuna bak Davut amca. Arabanın eğlence parkındayım da adam arabayı uçuruyor ya. Efsane bir şey değil mi Davut amca ya? İlk kez yani böyle net bir hile. Şuna bak. Şuna bak. Böyle hile olmaz. Böyle hile olmaz yani. Ayıp. Adı yazıyor mu? Hileyim. Hileyim yazıyor. Yani küfür var. Hadi uçur bize bir. Banlandı mı? Hı, uçuruyor.